Bak hep hata, hep açgözlülük ya. Düşme! Ya düşme! Neyse sen gel, tamam bak sakın düşme bak. İnanamıyorum. Ben kendim aşağı düştüm. Whee! Ya abi. Vur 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 vur. Abi ahşap kazmayla da demir kazıyorum ya. Abi yokluğum bu kadar ya. Hala daha demir geliyor. Ya arasan gelmez, yeminle arasan gelmez ya. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Skyblock'ta efsane bir harita gelmiş abicim. Etrafımızda adacıklar var. Her bir adada devasa bir boss var. Bu bosslarla savaşacağız. Ona rağmen adaları ele geçirmeye çalışacağız. Gelişmeye çalışacağız Skyblock'ta. Bu Skyblock serilerini çok beğendiğiniz için aşağıdan likelayın. Ve sonraki bölüm hangi adaya gidelim, neler yapalım aşağıdan bana görevler vermeyi unutmayın. Ve birbirlerinizin görevlerini de arkadaşlar şey yapın. Likelayın. En çok like alan görevleri yapmaya çalışacağım. Aşağıdan yorumlarda bana bu sonraki bölümde hangi görevleri yapmamı, neler yapmamı istediğinizi yazıyorsunuz. Birbirlerinizin yorumlarını okuyup like'lıyorsunuz ki en çok like alan görevleri istediklerinizi yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi bol bol odun çıkıyor şu anda Skyblock'tan bana. Evet, bolca odun, odun, odun. Evet, 9. Skyblock. Evet, 10 tane Skyblock şey yaptım. Evet, şimdi kazma geldi. Kazmayla beraber devam. Yani bunu elimizle kıralım. Kazmamızı bitirmeyelim bunda. Çok güzel. Karpuz mu geldi? Güzel. Karnımızı doyururuz abicim. Ha şey geldi. Hemen. Aha! Dur! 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 Kardeşim dur! İnek! Ya inek senin inekliğine ne diyeyim ya? Aha sandık geldi. Çakıl geldi ya. Ya inek yüzünden düştüm ama ya. Benimle ne alakası var ya? İnek geldi kaydım ya. Bir Skyblock'ta iki inek olmaz. Pardon, bir inek olmaz. Ben inek değilim, ben insan. Şimdi elimizde şey yok. Ne yapacağız biz? Şeker kamışıyla mı vuracağım bunu? Ah, şeker kamışıyla vuruyorum. Al. Abi taşı elim ile kırıyorum ya. Abi hemen bir kendimi orada bir genişletip yapmadık işte. Bak hep hata, hep açgözlülük ya. Tamam, ne var şimdi? Elimde iki tane meşe kütüğü mü var? Hemen bir adacık yapacağım. Şöyle. Şöyle yan tarafta uzak bir yerde yapacağım ki kardeşim iki tane var. Şöyle uzatayım. Heh. Tamam. En azından onun üstünden bir çıkayım. Bir şey gelirse orada kalır. Abi taş geldiği zaman sıkıntı ya. Bu arada bu bosslar çok acayip şeyler. Yani oyunun haritasına bir baktım YouTube'dan. Ejderhalar var, devasa golemler var. Yani ejderhalar çok zor ve güçlü zaten. Su canavarları falan. Yani burası ateş, burası kaya, burası orman, burası kum, burası ateş. Böyle bir şey olsun işte, hangisini isterseniz. İşte kırmızı, yeşil, şey kırmızı, Gri, yeşil, kahverengi. 4 tane ada var. Öyle diyelim biz yani. Karışmasın. Evet, gene odun geldi. Bal kabağı geldi. O ne? O neydi ki? Ya bir kazma versen bana. Ben şuraya bu arada bir sandık koyayım. Heh. Sandık. Mesela bak şimdi güzel kardeşim. Sandığın içine atalım. Şunları da oduna çevireyim. 800 tane var. Hemen bu alanı bir genişletelim biz. Alanı genişletmek önemli. Evet, 3 tane de şurayı genişletelim. Başımıza ne geleceği belli değil haliyle. Hadi elle elle taş kazıyoruz abicim. Yani öyle bir yokluktayız şu anda. Elim ile taş kazıyorum ya. Aha sandık geldi. Aa, su kovasıyla lav kovası geldi. Hemen bunları şuraya atayım. Güzel. Hemen şu sandığı da bir alalım. Vur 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 vur. Çok güzel, sandığı aldım. Abi taşa vuruyorum da taşı da alamıyorum ki ya. Ah ben bu işleri baştan yapaydım ya. O ilk sandık geldiğinde o sandığı arkaya koyup içine ataydım ya. Yerimi büyüteydim ya. Aha. Gel. Gel. Gel hele gel gel böyle gel. Bak burada alan yapmışız. Gel domuz. Aa ben domuz yapmam ya. Yok. Ne geldi? Obsidyen kum. Tamam. Gel. Sen de gel. Ya bayım. Ya bayım. Aha. Yine mi lav su geldi ya? Gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hızlı ol hadi hızlı. Ah bir kazmam olaydı. Ah. Evet ikinci büyük sandığımı yaptım. Tamam. Hadi bakayım. Bir kazma gel. Abi. Aa, ben bütün. Kır şunları. Kır kır, kendime ahşap şey yaparım. Kır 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 kır. Hah. Şunu da ver. Bir craft table yapayım kendime. Şu eziyetten bir kurtulayım. Şu arayı kırayım. Gel. Düşme! Ya düşme! Neyse sen gel. Tamam bak. Sakın düşme bak. İnanamıyorum. Ben kendim aşağı düştüm. Whee! Ya abi. Allah aşkına Skyblock insan gibi bir şeyler ver. Gözünü sevdim. Ne biçim bir şeysin sen ya. Kazma yapacaktım. Kazmayı da yapamadım. Aşağı düştüm ya. Aa tavuk gel. Gel şöyle gel. Gel sen oğlum. Yer kalmadı ki. Nereye alacağım ben seni ya? Aa, düşme. Düşme bak şöyle. Şu tarafa. Ha. Tamam ha. Tamam git takıl orada, düşme sakın. Kır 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 kır. 48 tane kırmışım. Evet 50. ile beraber bir sonraki seviyeye geçiyorum şimdi. Haydi bakalım bir sonraki seviye geliyor. Geliyor, gelemedi. Elimle kaya kırıyorum ya. Mission clear. Daha fazla blok ve mob çıkacak şimdi. İnşallah, inşallah. İnşallah bir şeyler çıksın artık. İnşallah. Acımızdan ölüyoruz. Neyse şunlarla tamam bir zopa yapayım. Kazma yapacağım aynen. Hele şükür. Aha demir çıktı ya.
Abi demir taşım yok. Ne güzel demir çıkmıştı be. Demirden de bir şey çıkmadı. Gel. Kömür geldi bu arada. Demirim halen daha yok. Şey taşım, taş gelmiyor taş. Vur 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 vur. Abi ahşap kazmayla da demir kazıyorum ya. Abi yokluğum bu kadar ya. Hala daha demir geliyor. Ya arasan gelmez. Yeminle arasan gelmez ya. Hadi bakayım. Hadi bayım. Hadi bayım. Hadi bayım gelsin bir şeyler. Tövbeler olsun. Allah Allah. Ya. Gel. Gel inek. Gel böyle gel. Seni ben nereye sokam ya? Bakayım hiç. Toypağım var. Çakıl kum hiçbir işe yaramıyor. Obsidyenim var. Şunlarla bari bir kiti, iki tane toypak koydum. İki de obsidyen koyayım şuraya. Gel oğlum zenginliğime bak. Ah yapma ya. Ya inek. Acımdan ölsem de domuz yemiyorum kardeşim. Tepki gösteriyorum Minecraft'ta. Evet ne geliyorsun? Of çok güzel bir şey. Gel gel. Gel bili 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 bili. Gel kuzum benim. Gel buraya gel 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 gel. Gel arkandan vuracağım. Gel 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 gel. Aferin sana. İşte böyle. Çok güzel. Arkamda kal. Artistik yapma. Arkamda kal, artistik yapma. Aha kurt. Ulan! Ya abi koyun çıkıyor sonra kurt çıkıyor ya. Of. Abi ya bak bir Skyblock izle. Bu kadar mı olur ya? Ya yeter içim dışım. Devam Ç, devam Ç. Çok güzel Ç. Bakayım. Allah'ım yine lav su geldi. Evet tekrar vur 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 vur. Gitme! Koyun! Ya Allah'ım koyunların hepsi boşa gidiyor. Ya Rabbim. Çok ahşap geldi bu sefer yalnız. Evet şimdi daha fazla ores. Ores ne ya? Abi gelenler işime yaramıyor ki, Allah razı olsun. Halen daha su kovası veriyor. Oğlum bak. Ya nasıl bir şeysin sen? Ben nasıl gelişeceğim burada? Nasıl gelişeceğim ben burada? Evet bak su işe yaradı gördüğünüz gibi. Evet su işe yaradı. <laughs> Mantıklıyım kardeş. O kadar değil. Öğrendik artık bu işleri. Tamam. Şimdi şunları da bir at ateşle. Sandıkları da at. Şimdi bir dakika. Şimdi şuradan bunu ve şunu alacağım. Bundan hemen şunu yapayım. Bundan hemen şunu yapayım. Güzel. Şimdi taşlarım vardı benim. 6 tane kırık taşım var abicim. Buradan zopam var mı? Zopam yok. Bu arada hemen kemiği ben yanıma alayım. Herhangi bir kurt falan çıkarsa kendime önce bir kemik sopa yaptım. Şimdi de buradan kendime taş bir kazma yapacağım. Diğerini zaten hızlı kırabiliyorum.
Aa, taş balta da yapabiliyorum. Çok güzel. Beğendim. Bu işi beğendim. Tuttum bu işi. O zaman şuradaki bütün şeyleri alayım. Bunu ver, bunu ver. Meşeyi ver. Bunu ver, bunu ver. Bunu da ver, bunu da ver. Tamam. Şimdi burada tak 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 bunları ver. Şunu koy, bunu ver. Tamam. Şimdi şuradan hemen zopa yapalım abicim. Bu kadar mı çıkabildi? Yo, daha var ya. Tamam, 20 tane zopa yeter. Şimdi çit alacağım. Büyük orman düğme. Çit, meşe, çam. Nerede çit? Ha. Meşe çit. Büyük orman çit. Al, 9 tane aldım. Tamam, şimdi. Bir tık daha şurayı bir büyüteceğim. Şöyle. Heh. Tamam. Şuraya da bir kapı yapacağım. Meşe çit kapısını ver. Güzel. Şuraya da kapıyı yapacağım. Şimdi inek. İnek buraya gelmen lazım. Nasıl çağıracağım seni? Seni arkandan itmem lazım. Bir dakika, her ihtimale karşı şu her şeyimi şuraya bırakayım. İnek kardeş bak şimdi. Hadi hadi git, hadi git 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 git. Git şöyle, devam devam devam. Devam kardeş, gir içeri. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir. Kafayı sok şuradan içeriye. Bak oğlum bak, sağa dön, sağa dön. Sağa dön, bekleme yapma, dön. Sağa dön, şuraya dön. Hah. Gir, ah be. Anam aşağı. Ne yaptın? İçeri gir. İçeri gir, buraya gel. İnek ne olursun gitme. İnek buraya gir. İnek, inek buraya. Hey. Oğlum senin ağzını yüzünü yiyeceğim. Orada kalma. Bir adım at gel oğlum. Tamam bak ben gittim. Sakin ol gel. Sakin ol gel. Korkma. Oradan bir aşağı inmen lazım senin sadece. Şunları alayım yine ben. Evet. Hemen. O ne ya? Aha. Demir gel. Bu ne? Koyun. Gel. İnek oğlum aşağı in oradan. Şşş. Oğlum buraya geleceksin. Buraya bas. Vallahi düşme. Koyun gir oğlum içeri. Gir evladım. Gir. Oğlum neden yük? İn. Aha ineği aşağı attı. Oğlum ne? Ha! Aşağı in. La girsene şuraya. Kafa atacağım. Kafa attığımının. Gir şuraya. Evet. Gir şuraya gir. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir. Gir. Ağzına vuracağım.
Ya yürü. Evet evet, içeri düş. Düş oğlum içeri. Düş art Allah'ım ya Rabbim ya. Abi aşağıda düşürtmüyor kardeş. Neyse devam ki. Devam ki. Oh, patlayan patlayana maşallah. Oh. Evet, 200. de artık seviye atlayacakmışız. Daha ne kadar seviye atlayabiliriz acaba? Ya tavşancık bir çekil gözünü seveyim ya. Asabım bozuldu, sinirim bozuldu. Ben niye acıkmıyorum bu arada hala? Ben niye bu arada halen daha acıkmıyorum? Aha, altın geldi lo. Altını da demirle kazmak lazımdı artık, neyse. Evet, evet, evet. Gel gel gümüle geldi. Bir demir daha mı oldu? Çok güzel taş geliyor. Kemik. Kemiğim nerede? Ha, koyun içeride. Adamsın la. Ola koyun işte be. Koyun be. Şşt. Oğlum yürü. Düşme Allah'ım, köpeğim gitti. Aa! Neyse chat, anladınız siz onu işte. Bak öyle bir şey işte. Anladın mı? Böyle bir aa, geri gelmiş. Ha, bu benim olunca düşünce bile geri mi geliyor bu? Eyvallah, güzel güzel. Sevdim bu işi. Evet. Sonraki bölüm görüşürüz. Aşağıdan görev vermeyi, birbirlerinizin görevlerini likelamayı unutmayın ki en çok like alanları yapmaya gayret edeceğim. Sonraki bölüm görüşürüz. Allah'a ısmarladık.